İlk evim, ilk yerim projesi kapsamında yer alan Karabük ili hak sahibi belirleme kura çekilişine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aşkla çalışıyor, köklü tarihi, güçlü ekonomisi ve mutlu insanlarıyla ülkemizi yeni yüzyıla hazırlıyoruz. Binlerce dar gelirli aile sıcak yuvalarına kavuştu.
Bu proje gerçekten çok önemli. Biz millet olarak da zaten engellisine, şehit ailesine, gazisine, gencine, yaşlısına destek veren, hizmet eden, onlara öncülük eden bir milletiz. Bugün de inşallah devletimizin öncülüğünde, Toplu Konut İdaremizin öncülüğünde sizlere bu güzel projeyle ev sahibi yapılmış olacağız. Ve arkadaşımız biraz önce ifade etti. Karabük'ten de 899 konuta 18 bine yakın başvuru var. Bu çok güzel bir talep.
Şehit ailelerimize, gazilerimiz kategorisinde ilk hak sahibimiz. Buyurun siz okuyun isterseniz Sayın Valim Bey. Baştaki numarayla başlayacağız ve isim soy isim.
16 numara Adem Aykaç, Gazi.
Gazilerimizden Adem Aykaç. Net değerimizi o sırada vatandaşlarımız görsün. Gördüğünüz gibi bir sıra numaramız var. İsim, soy isim, banka başvuru numarası, kategorisi ve TC'nin ilk 4 hanesi bulunmakta. Yani Soner Tiryaki, Recep Doğmaz, Hülya Oğuz Demirci. Çekelim. Çekelim. 304. Çekelim. 2654. İdris Dağlı emekli vatandaşlarımızdaki ilk hak sahibimiz. Çekelim.
1615 Safiye Topraklı.
6795. Alanur Özcan. Çekelim.
Sadık Bostancı çıktı da ben seni zannettim ama. 49? Yani şu anda kimlik elinde mi? Ezbere söylemiyorsun. 40, 49.98'miş. Doğru değil mi? Ay çok sevindim ya. Ay inanmıyorum. Ama hep okuyarak geldim böyle inan ki. Hayalimizdi gerçekten. Eşim çok istiyordu. Ben istiyordum ama eşim daha çok istiyordu. Allah'ım hayırlı etsin inşallah. Hayırlı olur inşallah bizim için. Ben Sadık Bostancı çıkınca hani birden şey yaptım böyle eşim ama dedim. Hani belki isim benzerliği olabilir diye düşündüm. Hani çok hani tam emin olamadım yani böyle. Ama şimdi arayıp da şey yapınca TC'sini falan hani gerçekten <laughs> çok mutlu oldum yani gerçekten. Allah Allah herkese nasip etsin yani evimiz yoktu. Evimiz yoktu. Lojmanda iş yerine ait bir lojman var, orada kalıyorduk. Hani yaşımız da bayağı var. Hani işi bırakınca oturacak evimiz yoktu. Yani köyde var ama köy tabii hani soğuk kış dolayısıyla falan hani köyde imkansız da oturmak. O yüzden çok istiyorduk. Ya çok güzel bir duygu. Yani Allah herkese nasip etsin gerçekten.
Vatanımızda millete hayırlı olsun.
Kuraya girdiniz. Çıktı mı kurada?
Buraya girdik emekli olarak Safranbolu'dan. Zaten Safranbolu'da ikametgah ediyoruz. Devletimize Allah zeval vermesin. Devletimizin başına Allah zeval vermesin. Uzun ömürler versin. Başımızdan eksik etmesin. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çıktı mı? Çıktı mı? Sen de söyle.
Çıktı, çıktı.
Tamam.
Emeklilerin kafadan çıktı. Mustafa Meraklı.
Verdin.
Var şey, o engelli.
He, tanıdık.
Benim gelinin yeğeni, o da engelli. Ona da 200. çıktı.
Şimdi ismimiz falan çıkmadı ya. Olay bitti değil mi bizim artık? Hak mak yok.